Bismillahirrahmanirrahim. Bizler yıllar boyunca ümmetin desteğiyle, gönüllü bağışlarla, alın teriyle ve samimi emeklerle kurulan vakıf statüsündeki dergahların ve mescitlerin ümmete ait olduğunu savunan topluluğuz. Bu müesseseler kişisel mülkiyet veya şahsi menfaat için değil, Allah rızası için, ümmetin ortak malı ve geleceği için inşa edilmiştir. Her bir tuğlasında bir müminin duası, bir yetimin hakkı, bir garibin umudu vardır. Bugün ise bu kutsal emanetlerin bir kısmı şahsi mülk gibi sahiplenilmeye, vakıf ruhu yok sayılmaya başlanmıştır. Şeyhimizin vefatından sonra en büyük evladı dahi açıkça bu mallar ümmetindir diyerek hakikati ilan etmiştir. Buna rağmen diğer erkek kardeşleri bu sözleri yok sayarak ümmet malını kendi mülkü gibi göstermeye çalışmakta. Yıllarca hizmet eden, gönlünü ve emeğini vermiş insanlar dergahlardan uzaklaştırılmaktadır. Bizler bu haksızlığa sessiz kalmayacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Gerçekler aşikardır. Tapu elinizde olabilir. Fakat Allah katında sahiplik adaletle ve emanet bilinciyle ölçülür. Gerçek sahibi siz değilsiniz. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Bu müesseselerin asıl sahipleri gecesini gündüzüne katarak çalışan, kazancından infak eden, gönül veren müminlerdir. Mahkemelerde söylenen sözler gerçeği değiştirmez. Yalan, yalan olarak kalır. Allah her sözün, her niyetin şahididir. Ben iş adamıyım, çalışarak kazandım, aldım demek, yıllarca bu yapılar için canla başla çalışanların gayretini, emek verenlerin dualarını, ümmetin bağışlarını yok saymaktır. Eğer bu binalar sadece parayla kazanılmış olsaydı, içinde bu kadar dua, gözyaşı ve kardeşlik olmazdı. Bu yapılar imanla, ihlasla, birlik ruhuyla inşa edilmiştir. Lakin babamın, abimin ve hatta sofilerin hiçbir katkısı yok demek münkirliktir. Gerçeği inkar etmektir. Gerçeği inkar etmektir. Adaletten uzaklaşmaktır.
Hazırlık yaparak tapuları toplamış, yasal olarak kendinizi haklı görüyor olabilirsiniz. Fakat her yasal olan hak helal değildir ve olamaz. Biz kimsenin hakkını çiğnemiyoruz. Sadece herkese hakkını teslim etmek istiyoruz. Vakıf malı ümmetin ortak mirasıdır. Kimsenin şahsi mülkü olamaz. Bizim tavrımız net. Dergahlar ve mescitler kimsenin özel mülkü olamaz. Ümmetin alın teriyle, sadakatiyle ve duasıyla yükselen bu yapılar yalnızca ümmetin malıdır. Vakıf malı hepimizindir. Ümmetin mali mirasıdır. Bu konuda hukuka, ahlaka, vicdana ve en önemlisi Allah'ın adaletine uygun bir çözüm talep ediyoruz. Bizim davamız şahıslarla değil. Bizim davamız şahıslarla değil. Şahısların eliyle tesis edilen adaletsizlik yanlışlardır, günahlardır. Protestomuz adaletin, hakkaniyetin ve şeffaflığın yeniden tesisi içindir. Hiçbir şahsi çıkar gözetmeden sadece ümmetin hakkını savunmak için buradayız. Müslüman haksızlığa karşı susmaz, mücadele eder. Biz de bu mücadeleye ve biz mücadeleyi vakar ve sabırla sürdüreceğiz. Çağrımız bütün yetkililere, vicdan sahibi herkese ve hakka teslim olan tüm müminlere sesleniyoruz. Bu malların ümmete iade edilmesi, dergahların ve mescitlerin gerçek sahipleri olan Müslümanların ortak kullanımına açılması ve bu emanetlerin yeniden Allah rızasına uygun şekilde işletilmesi gerekmektedir. Biz emanete sahip çıkıyoruz. Biz hakkı savunuyoruz. Biz ümmetin malını korumak için buradayız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.